Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Aziz dostlar, bugün mealini okuyacağımız ayet En'am suresi 121. ayet. Allah Celle Celaluhu mealen buyuruyor ki, üzerinde Allah'ın isminin anılmadığı şeyi yemeyin. Çünkü bu fısktır, yoldan çıkıştır. Gerçekten şeytanlar sizinle mücadele etmeleri için kendi dostlarına gizli çağrılarda bulunurlar. Onlarla itaat ederseniz şüphesiz siz de müşriklersiniz. Aziz dostlar, ayeti kerime ile ilgili kısaca açıklama yapacak olursak, ayetin iniş sebebiyle ilgili birçok rivayet var. Bunlardan birisi şudur. Müşrikler Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin yanına girdiler. Ve ey Muhammed, bize haber ver bakalım. Bir koyun öldüğünde onu kim öldürmüştür diye soru sorarlar. Bunun üzerine Allah Resulü onu Allah öldürmüştür diye cevap verir. Ve müşrikler tekrar bir soru yöneltirler. Sen ve arkadaşlarının öldürdüğünün helal ama Allah'ın öldürdüğünün haram olduğunu mu sanıyor, iddia ediyorsun dediler. Değerli kardeşlerim, hani kendine ölen bir hayvanın İslam dininde yenmesi haramdır. İşte müşrik de diyor ki bunu kim öldürmüş kendiliğinden ölen bir hayvanı? Allah öldürmüştür diyor Peygamberimiz. Peki senin öldürdüğün hayvan yeniliyor da kendi kendine ölen Allah'ın öldürdüğü bir hayvanın eti neden yenilmiyor? Bunu nasıl iddia edersin diyor. Ve bu şekilde değerli kardeşlerim, bu sorularla bazı Müslümanların zihinlerinde bir şüphe uyandırınca işte bu ayeti kerimeler indirilmiştir. Aziz dostlar, müşriklere Hazreti Peygamberle tartışmaları için bu fikri verenin iblis veya cin şeytanları olduğuna dair rivayetler de vardır. O zaman son olarak şunları söyleyebiliriz. Allah'ın ismi anılmadan kesilen hayvanın etinin yenilmesi yasaklanmıştır. Kendine ölen bir hayvanın etinin yenmesi yasaklanmıştır. Hanefi mezhebine göre kasıtlı olarak Allah'ı anmadan kesilen hayvanın etini yemek haramdır. Ancak hiçbir kasıt yok, unutularak besmele çekilmemişse o hayvanın etinden yenilebilir. Bunda hiçbir beis yoktur değerli kardeşlerim. Buradaki sıkıntı kasıtlı olarak Allah'ın adını anmadan kesilen hayvanın etinin yenmesi haramdır. Şimdi geçelim hadisi şerifimize. Gönüller Sultanı Müslim'de rivayet edilen bir hadisi şeriflerinde şöyle rivayet ediyor. Şöyle buyuruyor. Biriniz yemek yediği zaman sağ eliyle yesin. Bir şey içtiği zaman da sağ eliyle içsin. Çünkü şeytan sol eliyle yer ve sol eliyle içer.
Aziz kardeşlerim, hadisi şerifle ilgili kısa açıklama yaptıktan sonra inşallah sorumuza geçeceğiz. İslam dini her konuda olduğu gibi günlük hayatta da ölçü getirmiş, şeytana ve kafirlere aykırı olarak sağ tarafın kullanılmasını hoş görmüştür. Çünkü şeytan hep sol elle iş yapıp soldan işe başlamaktadır. Şeytan da insan gibi yer, içer ve cinsel ilişki yoluyla üreyip çoğalır aziz kardeşlerim. Şimdi sağ kavramı güzel şeylerin, sol kavramı ise kötü şeylerin bir sembolüdür. Örneğin kötü kimsenin amel defteri sol eline, iyi kimsenin amel defteri sağ eline verilir. Evrenin bütün unsurları sağdan sola hareket eder. Kabe sağdan sol tarafa doğru tavaf edilir. Yemek yerken sağ elle, taharet alırken sol el kullanılması. Bir yere giderken diyelim ki yol ikiye ayrıldı. Soracak bir kimseyi bulamazsak ne yapmamız gerekir? Bir hadislerinde Gönüller Sultanı şöyle buyuruyor. Karşınıza iki yol çıksa hangi tarafa gideceğinizi bilmeseniz sağdan yürüyünüz buyuruldu. Yani bunlar sağ tarafın Müslümanlar için, inananlar için kıymetli olduğunu bildiriyor değerli kardeşlerim. Yine bir başka örnek verecek olursak yaşayana sağ denir, ölü denmez. Bir yere gidene sağ salim, kazasız belasız git denir. İşi rast gidene sağ tarafından, işi ters gidene sol tarafından kalkmış denir. Sadık yardımcıya sağ kol denir. Kuvvetli şeylere sağlam denir. Hak olan sağ, batıl olan soldur. Yani bu misalleri çoğaltmak mümkündür. Bu sebepten mübah işlerde sağdan başlamaya gayret edelim değerli kardeşlerim. Şimdi sorumuza geçelim. Sorumuz şu şekilde. Televizyon veya radyodan canlı yayınlanan namazlarda o imama uyarak namaz kılınabilir mi? Değerli kardeşlerim, şimdi hocanın birisine bu soru yöneltilince hoca demiş ki, oldu, evdeki buzdolabının üstüne bir siyah örtü at, onu da Kabe niyetine tavaf et demiş. Şimdi soru sorulmuştur. Biz bu soruya yine de cevap vereceğiz. Elbette ki öyle bir şey olmaz. Cemaatle namaz kılınabilmesi için cemaatin imama uyması gerekir. Bunun için imam ile cemaatin aynı mekanda bulunması şarttır. Bu sebeple imamın namaz kıldırdığı mekan dışında bulunan bir kimse imama uymaya niyet ederek namazını kılsa bu namaz geçerli olmaz.
İmamla cemaat arasından geçen bir nehir veya genişçe bir yol da cemaatin imama uymasına engel sayılmıştır. Buna göre televizyon veya radyo gibi iletişim araçları aracılığıyla başka bir mekandaki imama uymaya niyet etmekle mekan birliği gerçekleşmiş olmayacağından dolayı bu şekilde kılınan namaz geçerli değildir.